Eskişehir'de bir markette eşiyle tartışan kadının başörtüsünden tutup defalarca yere vuran şahıs kavgayı ayırmaya çalışan iki kişiyi de darp etti. Gözaltına alınan şahıs mahkemece serbest bırakılırken kavga anı güvenlik kamerasına anbean yansıdı. Kavga Tepebaşı ilçesi Gazi Yakup Satar Caddesi üzerinde bulunan bir markette meydana geldi. Edinilen bilgilere göre DT ile ŞK isimli iki kadın marketteki kasa sırasında tartışmaya başladı. Tartışma kısa sürede kavgaya dönüştü. Kavgada iki kadın birbirine girdi. Markette bulunan DT'nin eşi ST karısıyla kavga eden ŞK'yi darp edip kafasından tutarak defalarca yere vurdu. ST bir market çalışanı kadını ve erkek bir müşteriyi de yumruklayarak darp etti. İhbar üzerine bölgeye gelen polis ekipleri tarafından 26 yaşındaki ST isimli şahıs gözaltına alınırken emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edildi. ST'nin mahkeme kararıyla adli kontrol şartıyla serbest bırakıldığı öğrenildi. ST'nin Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nde gondol kaptanı olarak görevli olduğu öğrenildi.